Kızım şu kumandayı versene bana.
Biraz daha uzansan alacaksın babaanne.
Yani ölsem bir bardak su ver desem vermeyeceksin kızım.
Ölmezsin, ölmezsin.
Anne bak arkadaşlar seni iyileştirmeye geldiler.
Aa, ah, hoş geldiniz oğlum, gelin. Gelin. Bak oğlum benim şu belimin şurasında bir ağrı var. Bir de böğrüm çok fena. Gelin bir bakıverin ona siz.
Tamam teyzeciğim, seni şöyle alalım.
Aa, ben niye oraya geleceğim oğlum? Kalk gel şuraya bakayım, şurada bakıver bana.
Anneciğim onlar doktor değiller. Onlar seni iyi etmek için kliniğe götürecekler.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Nereden çıktı şimdi bu klinik Allah aşkına? Ben şöyle bir banyoya girerim, bir ter dökerim, hiçbir şeyim kalmaz benim.
Babaanne, az önce parmağını zor oynatıyordun.
Bana bak, ortalığı harlama hemen.
Ya anne öyle terlemeyle banyoyla falan olacak iş değil. Akşam duydum bak börül börül böyle hırıl hırıl sesler geliyordu göğsünden.
Yavrum sen bilmiyor musun benim genzimde et var yavrum.
Anne etten falan değil, inat etme. Bak sonra ben de üzülüyorum, Merve de üzülüyor, Sevda da üzülüyor. İnat etme.
Onlar üzülüyorsa ben bir gideyim. Akşam getirsinler gene beni.
Anneciğim bak ona doktorlar karar verecek, tamam mı? Arkadaşlar alalım annemi.
Aa, aa yok canım. Oğlum bilmem ben sedyeyi. Aa, bilmem ki, ben bilmem sedyeyi canım. Allah, aa, zorla ayol altak tüberkülü attınız. Vallahi ben sizin hepinizin ölüsünü gömerim biliyor musunuz? Engin! Engin düşeceğim. Engin düşürecekler.
Olmaz bir şey yani.
Engin! Bıraksana yavrum.
Çabuk iyileş, kıyamam ya.
Allah senin gibi çocuğum. Engin! Engin sana söylüyorum yavrum. Ay Engin hiç bak. Engin Allah aşkına beni bırakma. Engin durun yollamayın. Bırak diyorum. Bırak dedim. Engin! Ay, Engin!
Nasıl oldu mu?
Bakalım olmuş mu?
Anne, Sevda babaannemi hastaneye postaladı.
Sevda. Babaanneni. Aa. Niye kız? Yazık ya. Yok canım, üzülmedim de şaşırdım yani. Şimdi kim bakacak ki ona?
Ha, dizisini izleyemezse inme iner ona be. Neyse neyse tamam güzel yavrum. Kapatıyorum ben. Öpüyorum seni. Hadi hoşça kal. Oh olsun diyeceğim ama dilime gelmiyor. Ah kocuk ya.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.